Firmamız Türkiye geneli morg, otopsi, kadavra, anatomi ekipmanları üretmektedir. Covid-19'un ortaya çıkmasıyla birlikte Covid-19 cenazelerine özel antibakteriyel kurşun kaplama tabutlar ürettik. Bu tabutlar tamamen antibakteriyeldir. Bakteri geçirmez. Tabutlarımız tamamen Covid-19 cenazelerine özeldir.
Şu an satışlarını hangi ülkelere ve hangi şehirlere yapıyorsunuz Türkiye'de?
<clears throat> Satışlarımızı genelde tüm belediyelere yapıyoruz. Tüm belediyelerin mezarlık müdürlüklerine yapıyoruz. Adliye tıp kurumlarına yapıyoruz. Ve tamamen yurt dışında da 16 ülke var talepte bulunan. Başlıca ülkelerde Amerika, Hollanda, İspanya, İtalya, Almanya.
Peki fiyatları ne kadar?
350-400 dolar arasında fiyat bandımız vardır.
Sanırım bunlar tek kullanımlık.
Tabutumuz özelliği tek kullanımlıktır. Çünkü antibakteriyel olduğu için cenazeye koyduğumuz zaman tamamen tek kullanım, tabutla birlikte gömebiliyoruz.
Can abi.